Selamlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eFootball iki bin yirmi beşte yeni gelen Epic beleşlerden Michael Owen'ı aldık. Michael Owen'ı deniyoruz arkadaşlar. Şöyle kadromuzu görüyorsunuz. Bu şekilde e, maçtaki rolleri hemen bir verelim arkadaşlar. Şurada Beckenbauer'e bir vereceğiz. Bir de ondan sonra şurada forvet'te Owen'a verelim diyorum. Bir de Costacurta çıksın, ileriden kafa çakabilir. Ee, arkadaşlar e, bireysel talimatlarımızı da şu şekilde verdim arkadaşlar. Bilginiz olsun, Messi geriye, geriye gelen bir forvet olduğu için onu orada tutmak için ona onu verdim. Şöyle hızlıca hazır verdik de bir önce rakibimizin kadrosuna bakalım. Rakibimiz de Batistuta'yı almış arkadaşlar. Bir de Odo'yu mu çıkarmış? Bu Odo mu? Sanırım Odo. Evet arkadaşlar, şöyle hazır verdik. Bekliyoruz. Hızlıca maça geçelim. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Siz bu arada bir beğeni, bir yorum, bir de abonelik e, yaparsanız çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle pasımızı verdik. Olmadı. Guardiola şimdi David Villa, Guardiola ile aldık Bellingham'a doğru. Bu arada arkadaşlar stadın sesini falan grafikleri düşürdüm akıcı olsun diye, bilginiz olsun. Şöyle ters kanada doğru Odo'ya oynadı. Odo Beckenbauer'le karşıladık. Hemen uzaklaştırıyoruz. Griezmann Owen'ı düşündü. Owen oradan vurdu. Kaleci çıkardı. Kornel. Uzaktan denemek istedim arkadaşlar. Vurduk. Kalecimiz çıkardı. Şöyle hemen, pardon depar değil, altı pas diyoruz. Şöyle içeri doğru yolluyoruz. Beckenbauer kafayı vurdu. Kaleci çıkardı. Guardiola indirdi. Neymar. Neymar kaptırdı. Cafu ile aldık. Owen'a doğru. Owen vurdu. Arka direkte patladı. Ter Stegen indirdik. Messi alamadık. Cafu. Griezmann'ı düşündük. Griezmann aldı. Guardiola aldı oradan hemen. Bellingham şimdi. Bellingham denedik. Ter Stegen.
Costacurta orada vurduk. Odo'da kaldı sanırım. Odo orada oynuyor. Guardiola aldık şimdi. Costacurta derken kaptırdık. Baresi neyse ki orada hemen uzaklaştırıyoruz. Taca çıktı. Ruben Neves, Guardiola, Odo, şutu Simon aldı. Hemen uzan oynayacağız. Messi indirdi Griezmann'a doğru. Neymar aldı. Griezmann tekrar kaptı. Odo, e, Owen kaçar mı? Owen aldı ama Guardiola aldı oradan. Şimdi Neymar Griezmann'ı gördük. Griezmann vurdu. bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Orada Owen'ın olmasını tercih ederdim. Çünkü onu denemek için girdik maça. Ama olsun arkadaşlar. Ona da fırsat gelir illaki. Şöyle Guardiola hemen uzaklaştırdı. Odo Costacurta vurdu. Neymar, Bellingham, Bellingham, Bellingham hızını kullandı. Gitti ama kaptırdı. Şimdi Neymar tekrar Bellingham'a doğru taç. Bizim Bellingham birazcık koşturdu orada. Top uzaklaştığı için. Şöyle Neymar'a doğru yolladık. O da orada girdi araya. Messi aldık oradan Messi ile Owen'a. Owen indirdi. Griezmann'a doğru geçmiyor. Messi, David Villa. Villa aldık mı? Aldık. Şimdi Owen kaçar mı? Kaçamadı. Odo Baresi ile izin vermiyoruz. Bellingham Neymar düşündü. Ondan şimdi Owen'a doğru sıyrılamıyoruz. Beckenbauer, Messi, Griezmann'ı kaçıramadık. bir sıfır öndeyiz ilk yarıda. Evet arkadaşlar, ilk yarı istatistiklerimiz biraz topla oynamamız düşük ama beş şutumuz, üç kaleyi bulan şutumuz. Pasımız da biraz düşük ama pas oranımız falan iyi. Şöyle ikinci yarıya geçtik. Bakalım ikinci yarıda farkı açabilecek miyiz? Villa, Guardiola, Costacurta, Orada oynadı ama hemen uzaklaştırdık. Bellingham şimdi. Owen Griezmann'ı kaçırmak istedi. Olmadı. Costacurta, Diaz. Rakibimizin defansı baya iyi çünkü geçiş vermiyor. Bir kaptırdık orada. Beckenbauer son anda girdik araya. Bellingham uzaklaştıramadık. Guardiola şimdi Messi. Messi Griezmann düşüncemiz olmadı. Beckenbauer Cafu'yu gördü. Cafu, Griezmann. Orada Messi kaçtı. Owen düşüncemiz Cornel. Şöyle içeri doğru yollayacağız. Baktık içeri doğru. Açtık ortayı. Beckenbauer vurdu, olmadı. Hemen uzaklaştırıyorlar. Kontraya çıktılar. Baresi tek. Orada Baresi. Baresi Batistuta ve maalesef kontradan yiyoruz berabere. Owen, Griezmann kaptırdık orada. Villa, Cafu, Messi Owen'a indirdi. Owen vuramadık. Baresi, Batistuta aldık şimdi. Tekrar aldılar. Baresi'ye vurdurmadık. Dışarı attı. Bellingham çıkıyor arkadaşlar. De Bruyne giriyor. Owen indirdi. Neymar'a doğru geçmiyor. İzin vermedik orada. Costacurta şimdi Neymar gördü. Neymar sıyrıldı. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar açtı içeri doğru. Owen kafaya kalktı, olmadı. Baresi, De Bruyne. Neymar'dan önce Odo. Baresi. Neymar düşündük. Olmuyor. Odo. Baresi. Owen'a doğru. Owen bir röveşat olmuyor.
Guardiola, De Bruyne, Messi. Pası tekte geçse çok güzel olabilirdi. Şimdi Neymar, Owen'ı düşündük. Olmadı. Owen kayarak müdahale olmadı. Messi, Owen'ı gördük. Owen'a çektirmiyor Gvardiol. Baresi, Messi, Owen, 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 Owen. doksan artı ikide getiriyor galibiyeti. Michael Owen. Michael Owen doksan artı ikide galibiyeti getiren golü atıyor. Evet arkadaşlar, rakibimiz galiba bıraktı. doksan artı ikide galibiyeti getiren gol Michael Owen'dan comeback. Geri dönüş yapıyoruz. Evet, geri dönüş yaptık ve rakibimiz maç terk etti. Denedik denedik bir türlü bulamıyorduk ve sonunda bulduk golü ve aldık maç arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Biraz kısa oldu arkadaşlar. Ee, bundan sonra e, yorumlara yazın. Eğer isterseniz bir, iki, üç kaç maç atayım videolarda. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.